Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün güveninizi sarsacak Minecraft efsaneleri deneyeceğiz. Bakalım kaç tanesi yalan, kaç tanesi gerçek. İlk efsanemiz. Bu efsane Reddit'te tavşanını kaybettiğine dair bir post paylaşan kullanıcı için yapılmış. Tavşanın adı Toast'muş ve tipi bu şekildeymiş. Acayip tatlı. Ve Minecraft önerileri Reddit'inde onu hatırlamak istediğini ve o yüzden de ve tavşanını oyuna yerleştirip yerleştiremeyeceklerini sormuştu. Ve galiba yapmışlar. Öncelikle örsümüzü yerleştiriyoruz. Ad etiketiyle beraber bunun ismini de Toast yapıyoruz. Oh ne iyi gider şimdi. Ve bir tane tavşan seçelim. Oo Kıpçak. Ne haber Kıpçak? Tamam, bunun adını da Toast'a çevirirsek evet siyah beyaz oldu. O çok tatlı. Aynı resimdeki tavşan gibi. Çok çok güzel bir jest olmuş Minecraft tarafından. Sıradaki efsane. Görünmezlik iksiri canavarların gözleri hariç tüm vücudunu yok ediyor. Ben buraya birkaç tane canavar sıkıştırdım. Biraz uğraştırdılar ama neyse. Bunların hepsine gizli gizli görünmezlik iksiri atacağım ve bakalım nasıl olacak. Aa, işe yaradı. Sadece minicik gözleri var burada. Ben de ben de görünmez oldum galiba. Aa, yanlışlıkla aynı anda Shulker'a da attım galiba ama düzeldi. Neyse, küçük örümcek böyle oluyor. Shulker'a deneyelim. Oo, hepsini attım aynı anda. Shulker'ın gerçek yüzü belli oldu. Bu da normal örümcek. Bir bak bakayım bana. Normal örümcek nereye bakıyor? Buraya gel. Normal örümcek. Heh, bak buraya. Gözlere bak. Bu da mal. Evini aldık, barkını. Kaldı böyle çıplak bir şekilde. Ben koyunu atsam bunu ne oluyor? Koyunlarda normal oluyor. Koyunlar tamamen yok oluyor. Sadece belli başlı moblarda oluyor bu sanırım. Gerçekmiş. Wither kar biyomunda çağrılmıyor. Bunu çok hızlı bir şekilde deneyebiliriz. Buraya Wither'ın bedenini yapıyoruz ve üç tane kafa koyuyoruz. Wither gelmiyor. Oha! Hemen şurası. Diğer deneyimizi yaptığımız yerde Wither'ı çağırsak peki ne oluyor? Hemen burada hızlı bir şekilde normal Wither çağırabiliyor olmamız gerekiyor. Aynen. Ama kar biyomunda çağ... Nerede? Heh, kar biyomunda çağıramıyoruz. Benim bunu öldürmem gerekiyor. Uzak dur buradan. Burası benim evim. Dümdüz aşağı kazmak tehlikeli. Ben buna inanmıyorum. yüzde yüz şans olduğunu düşünüyorum. Ee, nereden aşağı kazsam lava düşmem? Domuz Bey, Hınzır Bey. Tamam, götürüyor beni bir yere. Neresi? Şurası. Burası mı? Ha yok, şurası. Tamam, tam buradan kazıyorum Domuz Bey. Teşekkür ederim beni yönlen Hınzır Hanım. Bey. Tam buradan dümdüz aşağı kazıyorum. Bakalım tehlikeli miymiş veya belki de elmas bulacağız. Kim bilir? Ya da lava düşeceğiz. Oo, demir bulduk bile. Demir bulduk, kömür, bol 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 demir. Hop. Nasıl öldüm lan ben? Düşen bir sarkı tarafından şişlendim. Evet, galiba bu gerçek. Sanırım dümdüz aşağı kazmak tehlikeli olabiliyor. Kazanlar düşerken hasar almanı engelliyor. Burada atlamalık mükemmel bir yer buldum ve buradan şu gördüğünüz kazanlara atlayacağım. Aşağı düşüyordum az kalsın. İçleri suyla dolu tabii ki de. Bakalım bunlar hasar almamızı engelleyecek mi? Hazır mıyız? Hazırız. Hadi.
Yalan. Vallahi yalan. Dolandırıldık. Elmaslar ve kaplumbağa yumurtaları renkleri hariç tamamen aynı görüntüde. Biliyorum, anlamamış olabilirsiniz. Öncelikle elimize elmas alıyoruz. Sonra da kaplumbağa yumurtası alıyoruz. Önce elması, sonra kaplumbağa yumurtasını da hemen yanına atıyoruz. Ve önce bir elması inceleyelim. Gayet güzel, bildiğimiz tanıdığımız elmas. Yumurtaya baktığımız zaman da gerçekten aynı tekstüre sahip elmasla. Hani bildiğin tıpatıp aynı. Boyutu aynı, şekli aynı, sadece içindeki renkleri farklı. Bu gerçekmiş. İnekler sürtünme kuvvetiyle elitra giyen kişiyi havaya fırlatabiliyor. Ve bunun için yanlış hatırlamıyorsam yirmi üç tane ineğe ihtiyacımız var. Ee, burayı çok beğendim. Buraya bir sürü inek koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç sanırım yirmi üç. Ve bir tane elitra giymemiz gerekiyor. Görev başarılı. Şimdi ise buraya atlayıp bizi yukarı fırlatmalarını izlememiz gerekiyor. Deneyelim. Ben ben öyle bir şey ben öyle bir şey yapamıyorum. Hatta sıkıştım. Game mode'dan çıktım. Yine yine olmuyor. Hatta ölüyorum. Bugün de dolandırıldık. Yalan. Sıradaki efsane. Enderman'ler camdan göremiyor. Körler galiba. Bunu test etmek için End'e geldim. Ve buraya iki tane kobay Enderman koydum ve gözlerinin içine doğru bakıyorum. Ama Allah, Ender Dragon sıçtı ağzımıza. Pardon abi. Bunlar öldü. Galiba işe yarıyor ama emin olmak için bir daha deneyeceğim. Selam, benim ben. Gözünüzün içine bakarak yemek yiyorum. Bana bakın lan. Oğlum önünüze geçiyorum, arkanızı dönüyorsunuz. Ne oldu, camdan göremiyor musunuz lan körler? Size benim gözlükten vereyim mi? Ki böyle yapsam. Allah, sıçtık. Geliyor geliyor. Ben en iyisi aşağı atlayayım. Ama elitram varmış. E ne yapacağım? Havai fişeğim yok. Kendi ölümüme iniyorum. Elveda dünya. Sıradaki efsane çok güzel bir şey. Çünkü en sevdiğiniz hayvanlarınızı korumaya yardımcı oluyor. Kediler düşerek hasar almıyor. Eğer gerçekse çok iyi bir şey. Kedimi nereden aşağı atsam acaba? Evet, kedi ordumuz karşımızda ve bizi izliyorlar. Birazdan onları deney olarak kullanacağız. Önce siyah kedi. Üzgünüm. Üzgünüm. Küçük. Allah beni atıyordu aşağıya. Üzgünüm küçük kedi. Seni aşağı atmak zorundayım. Elveda kötü dünya. Aa, yaşıyor. Sıra daha az siyah kedi. Sen. Seni birazcık böyle iteyim. Görüşürüz. Aa, evet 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 evet. Hasar almıyorlar. Sadece ben aşağı iterken birazcık e, psikolojik hasar yiyor olabilirler. Ama hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Kediler düşerek hasar almıyor. Mükemmel bir haber. Duydun mu Siri? Uyandırıcılar mavi koyunu kırmızıya çeviriyor. Böyle bir şey okudum. Biraz saçma geldi. Burada bir tane mavi, bir tane beyaz koyun ve bir tane de uyandırıcı çağırma yumurtası var. Bu uyandırıcının ne olduğunu hatırlamıyorsanız büyük kalelerde büyü yapan totem düşen adam var ya, o. Yanına koydum. Ne yapacak bakalım?
Oha, gerçekten kırmızı yaptı. Ne alaka bunu? Dur bir bakayım, seni ben bir öldüreyim, bir tur daha deneyelim. Sen bir daha mavi ol bakalım. İki tane mavi koyun olursa ne oluyor bakalım. Aha, yine aynısını kırmızıya çevirdi. Bu? Bu ne? Bu, bu, bu şerefsiz mi? Bunu niye çevirmiyorsun? He, bunu da çevir, bunu da çevir. Tek seferde çeviriyor. Oha, niye acaba? Neden olduğunu bilen varsa yorumlara yazın. O yüzden sen şimdi öl artık, yeter. Koyunlarımı kırmızı yap. Bu seni kırmızı yapan uyandırıcıdan, bu da seni kırmızı yapan uyandırıcıdan düştü. Sıradaki efsane. Kask takmak örs düşme hasarından koruyor. Mantıklı ama aynı zamanda da saçma. Örsler hazır. Bunu kaskla deneyeceğiz. Hiç kalbimizin gitmemesini umuyoruz. Ama bakalım eğer kalbimiz gittiyse bile kasksız halinden ne kadar fazla koruyor. Kaskımızı taktık, buraya geldik, ne? Abone ol yazıyor. Hadi kıralım bunu bakalım. Kaç kalbimiz gidecek? Bir buçuk kalbimiz gitti. Üzdü. O zaman bir de kasksız haline bakalım. Buraya geliyoruz. Aa, ne yazıyor burada? otuz bir. Bakalım. İki bir yarım kalp fazlası gitti. Taksan da değişmiyor, takmasan da değişmiyor. Ki kalbinin daha az gitmesinin sebebi büyük ihtimal Netherite Armor'un korumasıydı. Bunun kaskla alakası yoktu. Yani yalan! Yalan! Sıradaki efsane. Zombi piglinleri tek vuruşta öldürürsen diğerlerini tetiklemiyorsun. Bayağı efsane olabilir gerçekten. Burada bir sürü piglin var ve ölümcül çubuğumuz var. Şimdi ben bunu tek birazcık daha içeride içeride olanları şey yapalım. Seni tek vuruşta öldürürsem bunlar bana sinirlenir mi? Aa, kimsenin umurunda değil lan. Oha! Oha, Nether'ı temizleyebiliriz böyle. Kimsenin umurunda değil. Çocuklarınızı öldürürsem sıkıntı olur mu? Yo, hepinizi öldürebilirim. Peki. Peki bir anda sana senin kılıcına vurursam? Sinirlendiler. Eyvah, eyvah sinirlendiler. Ama hepinizi öldürebilirim. Güzelmiş. Gerçek bu. Bu efsane Nether maceranızı acayip kolaylaştırabilir. Su kullanarak iki blok zıplayabiliyoruz galiba. Böyle bir efsane keşfettim. Bakalım işe yarıyor mu? Böyle bir düzenek yaptığınız zaman da bu suyun kaldırma kuvvetini kullanarak bu bloğun da üstüne çıkabiliyorsunuz. Yani iki blok zıplamış sayılırız galiba. Şöyle denersek. Aha, o ucunda olacakmış gibi oluyor. Yanlışlıkla uçmadan survival'a geçeyim. Belki uçarım diye yaptım da. Koşarak gelirsem kenarından böyle tam şu aradan girersem bence olur. Galiba, galiba olmuyor ama ucunda, gerçekten ucundaymış gibi hissediyorum, oldu. İki blok zıpladık. End çubuklarıyla tek yönlü kapı yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi böyle bir kafesimiz var ve bu kafesten ben girebiliyorum ve çıkabiliyorum. Bunda hiçbir sıkıntı vardı, az kalsın. Çıkabiliyorum, sıkıntı yok. Ama işin içine canavarlar girdiği zaman birazcık değişiyor durum. Öncelikle buraya zombiler koyalım. Küçük birazcık daha sıkıntı olabilir. Ve biz buraya geçelim. Bana saldırın bakayım. İçeri rahatça girebiliyor olmanız gerekiyor. Gel bakayım şöyle. İçeriye girersin. Zorla zorla. Girersin ya. Gel bakayım şöyle. Normalde buradan girip çıkabiliyor olmaları gerekiyor. Ama dolandırılmış olabiliriz tabii ki de. Aha. Girdi, girdi, girdi. Nasıl girdi bilmiyorum. Çocuğu sinirlendi, babası sinirlendi, herkes sinirlendi ama çıkamıyor şu an içeriden. İçeri gireceğim. Bunları da içeri sokmayı deneyeceğim ama öleceğim galiba. Al içeriye bir tane. Allah. Arkadaş verecektim ona ama Sanırım gerçek ama birazcık sıkıntılı. Bunu bunu yapmaya değmez, uğraşmaya değmez büyük ihtimal. Düşerken oyundan çıkıp tekrar girmek hasarı engelliyor. Ya bu gerçekse hardcore dünyasında çok işe yarayabilir bu. Ben o zaman bayağı bir yukarı çıkayım. Çok da çıkmayayım ya, bu kadar yeter. Burada uçma yetkimizi alıp hayatta kalma moduna geçiyorum. Zaten canım çok azmış. Tam burada. Burada çıkarsam bence işe yarar. Çıktım. Hadi bakalım hasar yiyecek miyiz? Tamam, momentumu öldürüyor galiba. Evet, hasar yemedik. O zaman şu yemeği yemeği hak ettik ya. Ne dediniz bu işe? Oh. Hardcore dünyasında bayağı işe yarayan bir şey olabilir ki belki de gerçekten bunu profesyonel Minecraft oyuncuları biliyordur bu taktiği ve ben yeni öğreniyorumdur. Zayıflık iksiri moblara yumruk atmanı engelliyor. İneklerimiz hazır. Zayıflık iksirimiz hazır. Normalde saldırı hasarı azaltıyor diye biliyorum. Ama sanırım bunu kullandığımız zaman direkt hasar veremiyoruz. Hani sıfır, hiçbir şekilde hasar veremiyoruz. Kılıcımız falan olursa ne oluyor? Kılıcımız olursa vurabiliyoruz ama yumruğumuz hiçbir işe yaramıyor. Yani olur da bir gün zayıf iksiri yerseniz yanınızda bir kılıç olduğundan emin olun. Evet arkadaşlar, bütün efsaneler bunlardı. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla efsane test etmemi de istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Öpüyorum sizi, bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.